Seni Necip Yılmaz'ı öldürmek suçundan tutukluyorum.
Yenge.
Gel yangaz gel. Mustafa'mın gömleklerini ütülerim. Ha bu kadar gömleğini ütülerim. Birini unuturum, onu giyeceği tutar.
Yenge.
İnadına yapar. Sanki bilmiyorum. Benden gizli gizli gelip bakay. Hangi beyaz gömleği ütüsüz diye. Dik yakalı olan mı? Ha işte. Asiye, dik yakalı beyaz gömleğimi ütüledim mi? E başkasını giy Mustafa. Yok. İlla onu giyecek. Sonra da o Asiyem. Ney Mustafa'm ney?
Yenge. Kurban olayım yapma böyle.
Ben bir şey yapmayırım ki. Kimseye bir şey yapmayırım da. Niye bunlar öyle?
Yenge. Bak görürsün çıkar meydana her şey. Mustafa abim yine gelir. Dik yakalı gömleğini sorar. Sen de ütülemedim. Çok istiysen kendin ütüle dersin. Ki demişliğin de var.
Derim değil mi?
Dersin tabii ya.
Murat nerede? Tahir de gelmedi.
Murat esirikli oldu iyice. Fırladı gitti. Tahir abim de eli kulağındadır gelir. Senin var mı bir ihtiyacın?
Var.
Emret yengem.
Mustafa.
Babam ne işin var senin ha buraya?
Senin ne işin var burada oğlum?
He. Ben kızından kaçtım baba.
Hı, hı. Hakkın var. Sen iyi misin?
Çok şükür.
Sabret. Sabret oğlum. Tevekkülü elden bırakma. Anlar mısın? Tevekkül edene Allah kafidir.
Babam, önce Allah'a sonra sana emanetler ha.
He. Allah'ın emanetine sahip çıkan Allah'a emanettir. Senin bir ihtiyacın var mı?
Yok babam. Yıllar önce senden emanet aldıydım. Allah razı olsun. Babam, Tahir'den haberin var mı? Döndü mü?
Yok. Yani benim haberim yok. Senin dediğin gibi sen merak etme. Önce Allah'a emanetler, sonra bana emanetler. Sen umudunu diri tut. Anlıyor musun? Duanı eksik etme. Tek sahibimiz Allah. Ha? Hadi. Hadi. Ha eyvallah.
Eyvallah baba. Ula Vedat. Ula Vedat. Sıradan hapsi kayım. Seni trak Vedat.
Ana! Ya dur Allah aşkına, ne yaparsın ya?
Eve dön. Babanı duydun. Adamı katil edip köşeye koyacaksın sonunda.
Ben ne yaptım ya, ben ne yaptım?
Eve dön! Saniye! Asiye! Saniye!
Kurban olduğum Rabbim. Peygamber Efendimiz'i evlat acısıyla sınadın. Bu zavallı saniye kulunu sınama. Kaldıramam. Dönder evlatlarımı geri.
Bak kız bütün acımı senden çıkarmaya. Saniye!
Sen her şeye kadirsin. Senin gücün her şeye yeter.
Bırak beni! Ben size sormasını bilirim. Saniye! Saniye! Asiye!
Hayırdır Türkan teyze?
Sizin olduğunuz yerde hayır mı olur? Anan nerede anan?
Hayırdır Türkan abla, ne o? Yırtını başına geçirdin, ne oluyor?
Saniye karısı nerede?
Türkan abla o nedir? Ağzın yırtık fındık çuvalı gibi toplanmayı biliyor musun? Ha toplayamaysan söyle, biz toplatırız.
Yok mu evde? Söyle o anana, sahip çıksın oğullarına, ilişmesin kızlarıma. Birini yaşarken öldürdünüz, diğerine ilişmeyin.
Tövbeler olsun. Hayırdır Türkan? Ne oldu?
Ana bir şey olmay. Sen geçer haydi.
Olan oldu, daha ne olsun? Sahip çık Murat Enil'ine.
Ne dedin sen?
Bana bak. Büyüksün demem seni yolarım. Hamsi kılçığı gibi kalırsın.
Ha gel de yol bakayım nasıl yolaysın.
Yenge dur Allah aşkına ya.
Gelsene gelsene. Yolaysın gelsene yol bakayım nasıl yolaymış.
Yenge dur Allah aşkına yenge. Nazar sen de al ananı git buradan.
Duydun mu beni saniye? Sahip çık oğullarına yoksa Cemil delirir oğlunun leşini kapının önüne serer demedi deme.
De bakayım ba. Sen kimin evladının leşini seriyorsun?
Ana dur Allah aşkına ya ana.
Seni yolar.
Yenge al anamı içeri götür haydi.
Gel ana gel, çirkefe taş atma üstüne sıçramaz.
Ha sizden hala çirkef mi olur be?
Ne diyor bu gaybana karı? Evladının leşini sererim diyor. Derdi neymiş?
Aman itin duası kabul olsa gökten gemuk yağar. Haydi içeri geç otur sen, ben onu gönderirim şimdi haydi. Sen de beni bırak.
Çocuk gibi kavga ediyorsunuz ya.
Türkan abla, Türkan abla. Bak hala abla diyorum. Delirdiysen hastaneye git. Burası tımarhane değil. Sen yanlış geldin. Ha içeride deli yok mu diyeceksin. Var. Hepsi birbirinden deli. En başta da ben.
Ha.
Nazar, al götür ananı.
Bana bak Asiye. Senin de bir kızın var. Gün gelir bir oğlan yüzünden mercanım gibi olur. O zaman ben seni görürüm.
Balımı neden ağzına doladın şimdi sen ha?
Söz diyorum sana.
Yolarım.
Bak,
Yengem, yenge tamam yenge, yengem tamam yengem, yengem, yengem tamam yengem.
Ne yolarsın? Yolarım.
ne yiyorlarmış ya? Ağzını yiyorlarmış.
Nazar ananı git buradan.
Boş boş konuşma bana.
Yenge tamam yenge.